Yavaş sonuna yaklaşıyoruz. Çünkü Maliye ve Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek öyle bir açıklama yaptı ki önümüzdeki birkaç ay sonrasında ne olacak? Kiracı da ev sahipleri de bu soruyu soruyor. Tabii sınır kalktığında nasıl bir oranlama yapılacak, nasıl hesaplanacak? Davalar azalacak mı? Yani şu an Yargıtay'da o kadar çok dava varmış ki birike birike. Arabulucular vardı mesela, arabulucular ne olacak? Bunları konuşacağız. Hukukçu avukat Gizem Gonce bu bölümde yayın konumuz. Gizem Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi son bulmasını nasıl değerlendiriyorsunuz önce bir hukukçu olarak?
Öncelikle %25 sınırın kalkmış olması, yani kalkıyor olması, evet Temmuz ayı itibariyle kalkacağı gündemde oldukça farklı bir boyutta değerlendirmemize sebep olacak.
Kalkmadı ama. Hı hı.
Çünkü %25 ile birlikte oranlar hep %25 artacak şeklinde gidiyordu ama şu an artık tefe tüfe oranında bir artış söz konusu olacak kiralarda.
Hı hı. İş yerlerine öyle yapılıyordu.
Kesinlikle öyle ama evlerdeki tefe tüfe oranları da çok yüksek olduğunda tabii ki uyuşmazlık oranları da daha çok artacağını öngörüyoruz.
Yani Temmuz'dan sonra bizi yeni sorunlar mı bekliyor?
Temmuz'dan sonra %25'in kalkması ihtimaliyle birlikte uyuşmazlıkların daha da artacağını ve bu noktada artık tarafların tefe tüfe oranındaki zammı da çok fazla onaylamak istemediklerinden daha farklı bir zam oranları üzerinden anlaşacağını düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü artık tefe tüfe de az kalabiliyor güncel kira bedellerine nazaran.
Hı hı. O zaman burada yeni hesapta dediğiniz gibi aylık ortaya çıkan enflasyon, yıllık enflasyon, oradaki tefe tüfe farkı neyse artık.
Kesinlikle, kesinlikle. Farkı en yüksek oranlar ya da güncel kira bedelleri üzerinden bir anlaşma zeminine gidilmesi söz konusu olabiliyor.
Hı hı.
Şimdi kiracılar %25 artış yapıp oturmaya devam ederim.
Hı hı.
Zaten 5 yılda dolmadıysa benim için artık kira artış davası açma konusu söz konusu olmaz diye biraz rahat davranış sergiliyorlardı.
Hı hı.
Ancak bu %25 sınırın kalkma durumuyla birlikte bu durumda ortadan kalktı.
Hı. O zaman şöyle olacak. Mesela iş yerleri için geçen ay hatırlıyorum %58 gibi bir şey olmuştu.
Evet, evet.
Yani biz Temmuz'dan sonra enflasyon durumuna göre baktığımızda bu %25 sınırı kalktığında %50'nin üzerinde zamlarla kiracı ve ev sahibi arasında böyle şeyi göreceğiz, farkı göreceğiz.
Kesinlikle öyle. %50, %60.
Ama onun üzerine aşamayacak değil mi?
Yani aslında aşılmaması gerekiyor sözleşmelerde, ancak bildiğiniz gibi kira sözleşmesi iki tarafında hür iradesine bağlı yapılan bir sözleşme.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
Taraflar kimi zaman %60 üzerinde bir artış yapacağını öngörebilerek bu konuda bir anlaşma yapabilirler. Yani şu dönemde artık bizler de kira sözleşmesi yaparken ev sahibi ya da kiracı olmaya bakılmaksızın tefe tüfe oranını yazmadan kendi aralarında da bir sözleşme bedeli ya da miktarı oranı belirleyebiliyorlar.
Hı hı. Evet. Hı. Hı.
Yani o yüzden Temmuz'dan sonra diyelim ki %25 kalktı.
Evet.
Bununla alakalı kiracı ev sahibi arasında hep sorun, tartışma, hatta kavga, dövüş, ölümle. En son dün Bursa'da yaşanan bir olay, yani evi havaya uçurdu biliyorsunuz.
Maalesef. Yani çok korkunç bir olay.
Eve zarar verenler var. Mülke zarar, hadi daireyi de bıraktım artık apartmana zarar verenler var.
Evet. Yani can güvenliği kalmamış durumda.
Diyelim ki yüzde hani 55 ortaya çıkan rakam bu.
Evet.
Ev sahibi bunu kiracı bunu kabul etti ama mal sahibi dedi ki %100 ben.
Evet. Evet, işte burada yine yeni uyuşmazlık oranı.
İşte sorunlar orada. Peki orada ne olacak? Şimdi arabulucular devreye giriyordu. Arabulucular devam edecek mi?
Tabii ki arabuluculuk süreci bilindiği gibi 1 Eylül itibariyle kira uyuşmazlıklarında başladı.
Hı hı. Evet.
Buradaki uyuşmazlıkta anlaşılamama ihtimalinde yine ev sahibi arabuluculuğa başvurup bu süreci arabuluculuk süreciyle çözmeye çalışacak.
Hı. Yani mahkemeye gitmeden, davalık olmadan.
Çünkü mahkemeye gitmeden önceki ilk durak arabuluculuk sürecine başlamak. Çünkü bütün davalarda olmasa bile kira artış davalarında, tahliye davalarında artık arabuluculuğa başvurmak zorunlu bir sebep olduğundan dolayı yapılmadan da dava açılamıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ancak arabuluculuk süreçleri de kimi zaman davaların da açılmasının önünü kestiği için faydalı olduğunu söyleyebiliriz.
Hı. Peki diyelim ki bu enflasyon tefe, işte tüfe, üfe üzerinden daha fazla zam yaptı diyelim mal sahibi.
Evet.
Ne yapacak bu tür durumlarda kiracı?
Şöyle.
Yani şeyi kabul ediyor.
Hı hı.
%50 diyelim tüfe, %50, 55 diyelim.
Evet. Evet.
İş yerlerinde olduğu gibi. Bunu kabul ediyor. Tamam, bu kadar zammı ben kabul ediyorum.
Hı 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 hı.
Ev sahibi de dedi ki ben kardeşim %100.
Yani daha fazla bir artış oranını talep ediyorsa ve sözleşmede tefe tüfe oranında bir artış söz konusuysa tefe tüfe oranındaki artışı ödeyip devam etmesi gerekiyor aslında.
Hı hı.
Burada kiracının yapmış olduğu sözleşmeye uymak ve bu sözleşmede uyarak da sözleşme gereği tüfe ya da üfe her ne konuda anlaştılarsa bu artışı yaparak devam etmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Ama sorun bitmeyecek, öyle gözüküyor.
Sorun bitmeyecek
Yani orada kim bu sefer karar verici? Mahkemeler olacak ya mahkemeye gidilecek.
ve bilirkişiler olacak.
Ha, bilir kişiler.
Şöyle geçen bir dosyamızda geçmişe yönelik 5 yıllık kira bedellerinin düşük yatırılmasından kaynaklı olarak bir icra takibi başlattı ev sahibi ve bu sözleşmede evet tefe tüfe oranının
Hı hı. Aa, evet. Hatta şeye de girmiyordu. Beyannameye de girmediği için, çok düşük altında kaldığı için.
çok doğru. Evet. Bu dosyada da aynı, bizim dosyamızda da aynı şekilde sözleşmede tüfe ve üfe oranlarına göre bir artış yapılmadığından bahisle icra takibi başlatıldı ve şu an dosya bilirkişiden geldiğinde aslında kiracının alacağı olduğu tespit edildi.
Hı. Hı.
Yani fazla bir kira ödemesi yapmış fakat burada da yine süreç mahkemeye taşınıyor ve yine bir tahliye tehdidiyle kiracı karşı karşıya kalabiliyor.
Hı. Hı.
Ama önemli olan %25 sınırın kalkmasıyla birlikte sözleşmeye riayet etmek ve o konuda bir artış oranlarını yapmak.
Hı hı. Hı hı. Son olayı nasıl değerlendiriyorsunuz Gizem Hanım? Bursa'da yaşanan.
Yani çok korkunç bir olay.
Yani.
Bu mala açıkça zarar vermek, ayrıca toplumdaki İnfiale de sebep olmak, insanların bu konudaki davranışlarını da öngöremiyoruz.
Hı hı.
Tabii ki bu süreçte hem hukuki hem cezai müeyyideleri de söz konusu. Yani artık bu kira davaları oldukça insanların sinir sistemini de bozmuş durumda diyebiliriz.
Bu 5 yıllık bir şey vardı. Yani bu %25 devam ederken işte ilk 5 yıl boyunca mal sahibi kiracıyı çıkaramaz.
Aslında şöyle düzeltebiliriz. İlk 5 yıl boyunca
Yani bu hani içinde %25 de hani düşündüğümüzde ya mal sahibi de diyor ki kardeşim diyor tamam ama diyor işte 3 bin liraya 4 bin liraya oturuyorsun.
evet dahil, doğru. Ben çok,
Yani Türkiye şartlarına baktığımızda mal sahibi de mağdur oluyor.
evet çok doğru, çok doğru.
Orada nasıl bir dengeleme olacak?
Kesinlikle.
Ya
Yani o mağduriyetin de aslında önüne geçmek için evet, evet, evet.
şimdi 4 bin lira kira veriyor. Şu anda diyelim hani şu anda şartlarda 4 bin lira herhalde çok şey komik rakam.
Düşük bir miktar kalıyor.
Hı hı.
O durumda yine 5 yıl dolmadığı için kira artış davası açamıyordu mal sahipleri.
Hı hı.
Ama şu an tefe tüfe oranına göre bir artış yapma durumları söz konusu olduğunda biraz olsun o mağduriyetin de önüne geçilecek. Tabii 5.
Hı hı.
yıl dolduktan sonra da kira artış davası açma hakkı yine baki. Çünkü artık günümüzdeki kiralar dediğiniz gibi 4.000 5.000 lira gibi bir rakamlar değil.
Hı.
Aksine daha yüksek.
Evet. Peki Gizem Hanım, en önemli sorum şu. Temmuz ayından sonra %25 sınırı kalktı diyelim.
Hı hı.
Yeni şeyler hani enflasyona göre belirlenecek.
Evet.
Nasıl sözleşme yapılmalı? Bu beyanname şeyi de çıktı. Kiracı ve ev sahibi nasıl sözleşme yapmalı?
İşte en önemlisi bu.
Bir avukatın yanında mı? Nasıl? Yani kendi kafalarına göre mi? Elden alan var.
Evet.
İşte ne bileyim. Yani herkes kılıfına uyduruyor.
Evet, çok kapsamlı. Yani öncelikle önceden yapılmış fotokopi üzerindeki sözleşmelerin hiçbir değerinin olmadığını bu süreçte çok net gördük.
Hı hı.
Kesinlikle çok kapsamlı bir sözleşme yapılmalı. Yani taraflar ne zaman çıkma ihtimallerinin olduğunu ya da bir artış durumunda ne kadar artış yapılması konusunda gerçekten mutabakata varmaları gerektiğini yazmalılar.
Hı hı.
Nasıl ödemeler, hangi gün olacak, gecikme durumunda, tahliye durumunda, hangi şartlarda bu gerçekleşecek bunları da detaylıca belirtmeliler. Özellikle sözleşme tarihi, düzenleme tarihi bunlar çok önemli.
Hı hı.
Çünkü bildiğiniz gibi tahliye taahhütnamesini sözleşmenin yapıldığı gün aldıklarında bu geçersiz kabul ediliyor.
Hı hı.
Biz daha çok kira sözleşmesi yapıldıktan sonra noter üzerinden, noter kanalıyla tahliye taahhütnamesi alınmasını hukuken daha geçerli ve kolay olduğunu söyleyebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu noktada artık kefil olunması gereken kişilerin de gerçekten kefillik sıfatına haiz olması ve bu borçla karşı karşıya kaldıklarında ödeyebilme potansiyelinin olmasını da arıyorlar.
Hı hı. Hı
Tabii ki burada tarafların SGK dökümleri, özel bilgileri de isteniyor ama bunların tabii ki hiçbir hukuki müeyyidesi yok.
hı. Hı. Bunu sormamın sebebi şuydu. Yani mesela diyelim 2020 yılında bir daireye girmiş birisi.
Evet. Evet.
O 2022'de başlayan ve 24 yani şimdi hani 5 yıl doldurmadığı için belki mal sahibi kendi kafasına göre %200 de diyebilir.
4 yıl yapacak. Evet.
Ama burada yine kiracı haklı olur değil mi?
Tabii ki de yani 10 yıla kadar aslında kiracı oturabilir.
Ha, 10 yıla kadar tabii.
Yani 10.
Hı hı.
yıl dolduğu tarihte ev sahibi artık 10 yıl dolması sebebiyle tahliyesinin Talep edilmesi hakkı var.
Hı.
Fakat burada 5.
Var.
yıldan sonra ev sahipleri kira eğer çok düşük kaldıysa kira artış davası açma hakkına sahip oluyor. Bu noktada da tabii ki kiracı da kira artış davasıyla karşı karşıya kalmamak için istenilen bedelle uygun bir bedel arasında anlaşma yapmak zorunda kalıyor.
Şöyle bitirelim, birkaç dakikam var. Çok yani bu olay, yani daha doğrusu bu düzenleme devreye girdikten sonra öyle şeyler gördük ki mal sahibi kiracıyı yıldırmak için neler neler yaptı.
Evet.
Kapısına kilitler vurulan, işte menteşeler çakıp doğalgazını suyunu kesen, aboneliğini iptal ettiren, yani size de gelmiştir mutlaka değil mi bununla alakalı?
Doğalgaz, elektrik, su kapatıldı. Evet. Çok çok fazla. Yani çok örnekler fazla.
Ne diyelim onlar için yani bu Temmuz'dan sonra kendinize mi gelin?
Temmuz'dan sonra artık bunların yapılmaması da gerekiyor. Çünkü o oran da kalkacağı için öngörüldüğü gibi yani bu noktada artık tefe tüfe oranındaki zam oranıyla oturmaya devam etmek zorundalar.
Hı hı.
Kiracılara da
Bence en önemlisi hukukun dışına çıkmasınlar.
kesinlikle öyle.
Yani mal sahibiyim diye o insanı çıkaracaksınız diye evinden yıldırmak, haneye basma, değil mi?
Evet. Bunların hepsi aslında ceza kanununda bir suç tipi.
Haneye tecavüz et. Yani hukukun dışına çıkmayalım.
Evet.
Öyle şeyler gördük ki gerçekten biz de üzülüyoruz. Ben de kirada oturan birisi olarak bunu <laughs> söylüyorum.
Maalesef. <laughs> Maalesef.
Dolayısıyla hani burada iletişim çok önemli.
Çok. Hem iletişim,
Hem iyi bir ev sahibi hem de iyi bir kiracı olmaya çalışalım.
kiracı olmak.
Bence bu çok önemli.
Kesinlikle öyle.
Eğer iletişimi doğru kurarsanız değil 5 yıl, belki 50 yılda aynı binada, aynı dairede kalabilirsiniz.
Aslında tabii ki yani güncel enflasyon oranlarına nazaran iyi bir kira artışı yapılarak tabii ki iki tarafın da ortak kararıyla husumet olmadan barış içerisinde oturmak tabii ki en güzeli.
Hı hı. Evet. Biz bunları söylüyoruz ama işte belki ekran başında izleyen izleyicilerimiz davulun sesi uzaktan hoş geliyor diyebilirler.
Evet. Hoş geliyor diyebilir.
Haklılar da. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Mağdur ev sahipleri de var diyenler var şimdi rejide, ben bir anda kulağım.
Evet, var, var, var.
Tabii her iki tarafın da mağduriyetini ortadan kaldıralım yani. Ne o taraf ne bu taraf.
Yani mağduriyet açısından da ev sahipleri yani çok düşük kalan 2000 lira olan bir müvekkilimiz mesela 2000 lira ve işte 2000 lira
Hı hı. Tabii. Ben orada kötü niyet ararım. Yani eğer 2000 lira ev sahibi kiralıyorsa ya kiracı da elini vicdanına koyup desin ki ya tabii desin ki ya ben kendim işte 6000 yaptım, 7000 yaptım desin.
maalesef koyamıyor o noktada da ev bulamıyorum beni taşıyın diyor. Evet, evet, evet.
Yani hani orada durumu ama 2000 lirayken %25, 2500 lira yaptın dediğin zaman evet.
İşte o noktada bu mağduriyetin önünü açacak aslında.
Bu evet.
Tefe tüfe oranındaki artışı yapma ihtimali ortadan kalkılmayacak.
Ama bu sefer de işte devlet %25'i belirledi diyor. Yani nereden tutsanız yanıyor eliniz maalesef.
Evet, o da kendince orada haklı maalesef.
Gizem Hanım teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.